Şimdi önce direkt ne çıkaracağından bahsedeceğim size. bir. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi biliyorsunuz ki salı günü on beş Eylül'de Apple bir etkinlik düzenliyor. Ve ben aslında baktığımızda geçtiğimiz haftalarda iPhone on iki adı altında bu etkinliğin yani gelmesini bekliyorduk o zaman. Tabii bu şu anda garantilendi. Parantezi kapatıyorum. İçeriğini anlattım. Ama internette öyle şeyler görüyorum ki mesela şunu gördüm. Apple kapaklı bir telefon üzerinde çalışıyor. Olabilir, hiç bilmiyorum. Patent almış ve bunu duyuracağını söylüyorlar. Yok efendim iPhone on ikileri tanıtacak. Yok efendim AirPower'ı tanıtacak. Daha niceleri. Yok efendim ucuz bir HomePod tanıtacak. Şimdi ben tamam bu işin içindeyim, araştırıyorum ama sonuçta içerideki adam ben değilim. O yüzden size salı günü bu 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 çıkacak diyemem. Ama yaptığım araştırmalardan, Apple'ı bugüne kadar ürettiğim içeriklerden az çok tanıdığım kadarıyla neler üzerinde çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi önce direkt ne çıkaracağından bahsedeceğim size. bir. Apple Watch Series altı çıkacak. Bununla birlikte Apple Watch'un yanında Apple Watch S E adı altında bir ürün çıkabilir. Şimdi neden çıkabilir ve ben buna neden mantıklı bakıyorum? Çünkü şöyle düşünün, siz Apple nokta com nokta tr'ye girdiğiniz zaman şu anda gidip de Series üç de alabilirsiniz, Series beş de alabilirsiniz. Yani adam sana zaten uygun fiyatlı bir düşük bütçe ürünü bırakıyor. E şimdi bunu S E ile değiştirip belki malzemelerini daha ucuzlatıp belki fiyatı bir tık daha arttırıp böyle bir şey sunabilir. O yüzden ben bunu mantıklı buluyorum. Ha ama ne olur bu sefer? Series beşin satımını durdurur. Series dördün ya da üçün neyle değiştirecekse. Şimdi bunu bir kenara koyuyorum. Şimdi çıkması vaat edilen ürünlerden bir tanesi de ipad Air dört. Şimdi ipad Air üçü hatırlayalım. iPad Pro'nun on nokta beş inçlik boyutunun ve görüntüsünün aynısının ekranı daha düşüğü ve sanırım işlemcisi daha düşüğü çıkmıştı. Bu sene de aynı politikanın izleneceğini düşünüyorum. Bu ne demek oluyor? Şu anda on bir inç olan iPad Pro nasılsa arkadaşlar geçtiğimiz videonun yorumlarına bakıyoruz şimdi. Demiştik ki bize en faydalı bilgiyi veren arkadaşlarımızı ekrana koyacağız. Ve şu anda koydum zaten. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Instagram hesapları da ekranda. Eğer siz de bir sonraki videomda bu şekilde bir öne çıkarma almak istiyorsanız bu videonun konusuyla ilgili, yani salı günü çıkacak olan Apple etkinliğinde neler çıkacağına dair bilgileri bizimle paylaşırsanız ekrana çıkabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın, olursanız sevinirim. Aynısı Air dörtte olacak. Tabi lidar sensörü ve mükemmel bir kamera sistemi olmayacak burada. Bir de şöyle bir iddia var. Face I D olmayabilir diyorlar. Bunu aynı zamanda benim içinde bulunduğum Apple gruplarından arkadaşlarımızın bazıları da bana sormuştu. Şimdi düşünüyorum. Apple şunu söylüyorlar. Ekranın üzerinden okunabilen bir parmak izi sistemi yapacak Apple diye. Ekranın her yerinden.
Tamam, yapsın. Fakat bu ne işe yarar bir düşünelim. Pandemi döneminde maskeyle ben telefonumu sokağa çıktığımda hiçbir zaman kullanamıyorum. Niye? Habire benim şifre girmem gerekiyor. Ve bu kötü ve dünya böyle. Önümüzdeki bir yıl en azından böyle olacak. Dolayısıyla Apple bunu görüp de bu seneki telefonlarına böyle bir şey koyabilir. Tamam, eyvallah. Ama Apple hiçbir zaman elimizdeki on bir inçlik, on buçuk inçlik neyse iPad'i sokakta kullanmamızı hedeflemiyor. Dolayısıyla power tuşuna, yani güç tuşuna ya da ekrana bir parmak izi sensörü koymak bence iPad'ler için söz konusu olmayacak. Sadece işte belki güç tuşuna koyabilirler, ondan da çok emin değilim. Şimdi önümüzdeki etkinlikte çıkacak şeyler bunlar. Yazılımsal olarak da iOS on dördün ben tamamıyla duyurulacağını düşünüyorum ki zaten etkinlikte salı günü. Genelde betalar salı günü çıkıyordu. O yüzden de iOS on dört bu şekilde karşımıza gelecek. iOS on dört ile ilgili gerçekten çok fazla video var kanalımda. Tepedeki kartlardan ya da kanalımın diğer videolarından da iOS on dördün nasıl olacağını, exclusive özelliklerini vesaire öğrenebilirsiniz. Bunun dışında iPhone. Şimdi iPhone on iki salı günü çıkabilir. on iki Pro'dan bahsetmiyorum, on iki. Ama Apple zaten bu etkinliği duyururken ve bazı ürünlerle ilgili bildiriler yayınlarken şundan bahsetti. on ikinin üretimi gecikti diye. Dolayısıyla ben salı günü böyle bir şey beklemiyorum ama olasılıklar arasında. Bununla birlikte HomePod'un düzgün modeli düşünmüyorum. AirPods Pro düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Çünkü bence bunu da bir basın açıklamasıyla yayınlayacaklardır. Yani etkinlikte bunu anlatmazlar. Zaten iOS on dörtten de bahsedilecek çünkü falan filan. Benim genel itibariyle görüşlerim bu şekilde. Yani çok fazla bu konuda bir ürün, bir hardware, yani donanım beklemenizi tavsiye etmiyorum. Ama fikirlerim bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hani buna bir son vermek istemiştim. Instagram kanalımda ve Telegram kanalımda YouTube'daki içeriklerin devamı niteliğinde şeyleri paylaşıyorum. Mesela bu videonun devamı olarak da Apple Watch Series altının ya da S E'nin olabilecek özelliklerini içeren bir video yayınlayacağım. Dolayısıyla Instagram hesabımı ve Telegram gruplarıma girmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.